Selamlar Galatasaray taraftarları. Bugün kulübümüzün gerçek bir sembolü haline gelen birinden bahsedelim. Evet, bildiniz, Yunus Akgün. Şimdi haberlere geçelim. Galatasaray Sportif A.Ş. Başkan Vekili İbrahim Hatipoğlu, Yunus hakkında heyecan verici bir açıklama yaptı. Yeni sözleşme görüşmelerinin devam ettiğini doğruladı ve herhangi bir maddi sorun olmadığını söyledi. Yunus bizim oyuncumuz, elbette anlaşacağız dedi Hatipoğlu. Yunus'un kulüp için bir evlat gibi olduğunu ve geleceğinin bizde güvende olduğunu vurguladı. Ama her şey güllük gülistanlık değildi. Yunus, yakın zamanda Ajax'le oynanan UEFA Avrupa Ligi maçında sol dizinden sakatlandı ve 2-3 hafta sahalardan uzak kalacak. Bu aksaklığa rağmen bu sezon harika bir formdaydı. 30 maçta 11 gol attı ve 7 asist yaptı. İşte biz buna özveri diyoruz. Son performanslarıyla ilgili bazı eleştiriler vardı. Ancak yönetim bunları yoğun maç programına bağlayarak hemen yanıtladı. Ve dürüst olalım, bu kadar yoğun maç temposuyla herkes yıpranır. Ha, bir de Borussia Dortmund'un Yunus için teklif yaptığına dair söylentileri duyduysanız, tamamen saçmalık. Kulüp bunu yalanladı. 11 milyon euro piyasa değeri olan Yunus Akgün, sadece bir oyuncu değil, o Galatasaray'ın altyapısının ve mücadele ruhumuzun bir kanıtı. Öyleyse, altın çocuğumuzu desteklemeye devam edelim ve sahada daha fazla büyüsünü görmeyi dört gözle bekleyelim. İzlediğiniz için teşekkürler ve her zaman olduğu gibi, Forza Galatasaray.